Ben geliyorum. Oha, ne oluyor lan?
Oha.
Adamlar bizi bekliyormuş.
O benim babam kim ya?
Şey Memo. Five Run'ın var ya.
Hele.
Biliyorum ya, Memo'yu biliyorum.
Memo aşağıdaki değil mi?
Hmm.
Ayıpsın.
Hele.
Alo.
Alo.
Yo.
Hele.
Venom sen ne oynuyorsun?
Ben her şey oynarım.
Ben Onur'la botum.
Ben jungle'ım.
Sen jungle'sın. İkiniz solo lane.
Ben top lane oynayayım ya. Bu şey oynasın.
Ya.
Boğa benim babam mid oynasın.
Ben Bel'Veth oynayacağım. Aa, banladı biri.
Yarasa adam ha.
O zaman bir Lee Sin çevirelim ya.
Bir anda nasıl toplandık ama flex kadro ya. Çok alakasız oldu ha.
Ben özlemişim ya seni biraz.
Şu ana kadar toplanan en hızlı flex kadrosu bu arada.
Ne olduk bir anda ya?
Normalde çok sevmiyorum.
2 saniye sonra bir <laughs> oyun bitti benim flex dedim. Birden Fenon'da şey geldi abi. Çok...
Ben rage quit attım oyundan abi, öyle düşün.
Sen rage quit attın falan. Çok alakasızdı ya.
Ben sanki hazırda bekliyorum gibi geldim bir ben de.
Demek ki herkesin oynayası varmış ya.
Evet. İyi denk geldi demek.
Allah bir anda oldu. Ben bunu oynamak istiyorum.
Ya oğlum sen neden useless char'lar oynuyorsun sürekli ya? Bu ne lan?
O zaman. O zaman
Manyak mısın sen? Manyak mısın sen?
bunu oynayayım ben. Bunu iyi oynuyorum. Ben bunu oynamıştım bir ara. Güzel oluyor.
Hayır hayır. Yani böyle bol bol kill verebileceğin şampiyonlar oyna bence.
Bir deneyeyim. Bol mu? Sesi ne oldu ya?
Sinirlendim.
Bol kill.
Yes.
Anıl aslında ne yapacaktım biliyor musun?
Hı.
Tiki-Taka'dan bir araba kiralayacaktın. İzmir'e öyle gideceksin. <chuckles>
O çok şey oluyor ya.
Çok mu gider oluyor.
Bu ya sürekli ben hayvan gibi trafik cezası ödedim ya.
Sen ama bu arada GTA'daki gibi araba kullanıyorsun.
Selamlar.
Aleykümselam. Evet.
Aleykümselam.
<laughs> Ge-
Kanka Anıl'la bak
Oğuzhan çok yanaşma.
<laughs>
arabaya biniyoruz. Adam GTA gibi sağ sol yapıyor böyle. Bir şey.
Oğlum bir fark yok ki. Ha GTA şey yani. Bir fark yok ki aynı şey.
Şey artmış, cezalar artmış bayağı şeyler o.
Çok ödedim. Kaç? 2000 lira falan ödedim ya.
Ne olacak? Okyanustan bir damla falan.
Onu arttırdılar bayağı. Aa, Anıl da gitti. Ben ne çekeyim?
Bu harbiden trafik canavarı ya Anıl.
Can I take a slice?
<clears throat>
Kardeşim ne İngilizce konuşuyorsun ya? Tamam.
Ya Türkçe mi konuşayım? Allah Allah.
Evet, tamam şampiyonsun bro. Tamam.
Tam Türkçe mi konuşayım kanka?
Konuş abi, onlar konuş bilsin Türkçe, küfür öğretmekten başka ne öğrendiler?
Ben öğretmedim. Kendileri öğrendi tamam mı bir kere? İkide bir ananı sikim amına koyayım deyip duruyor yanındaki zaten. Sinir.
Ne diyor chat?
Öğrenmiş kanka. Ortaokulda mı ne Türkçe bir sınıf arkadaşı varmış. Kızmış bir de. Terbiyesiz kız.
Sınıf arkadaş.
Abi sizin bu aldığınız hero'lar ne ya?
Öğretmiş buna kanka. Bana geldim adamla nasılsın dedim. Ananı sikeyim diyor kanka adam. Ya ne yapayım ben?
Ben size bir kısa oynayayım ya. Anıl sever bunu.
Ya ben bunu niye aldım? Kızacak şimdi bu adam ya.
Sen onu niye aldın harbi?
Set Pro Builds.
Abi siz var mı bu hero'lar ne? Zac Mid.
Oğuz.
Hadi.
Oğuz ben çok ısrar ettim desene tamam mı gelince? Bu hero'yu almamı.
Yok ya benim.
Tamam kanka. Anıl, Anıl Onur'un aldığı hero'ya baksana.
Yayında solo queue atınca esneyesim geliyor hep.
O kadar dedim alma diye zorla aldı.
Ne aldı?
Oğuz dedi bu arada alırsan.
Ya oğlum salak mısın sen ya Onur?
Yok. Yalan.
Oğuzhan betleri paylaşırız dedi Oğuz.
Yalan zorla aldı bu arada.
Ne beti? <laughs> 100 bin dolar.
500 bin lirayı da yani geri çevirmek olmaz yani.
Ya inanma şuna ya, inanma şuna ya. Bir de bana dedi ki ben al, sen al dedim desene diye şey yaptı.
5.
Manipüle etsene falan yaptı.
Vay be. Ben inandım ya şey.
Oha Oğuz. Oha Oğuz lan.
Şerefsiz.
Yalancısın, betçisin.
Sen Anıl'ı satacağımı mı sandın ha?
Öyle bir adam görmedim. Her şeye aynı
Oğuz sen iyi bir insan mı oldun lan acaba?
Şerefsiz olsan ya.
Hadi hadi invade invade.
Yok lan yok.
Yok ya benim içimdeki
Ha?
Sensin diye.
Sen iyi bir insan oldun, dönüşmüşsün.
Flash yok.
Yok sadece sana iyiyim.
Vay.
Dog Onur.
Ne invade mi attık? Ne oldu şimdi?
Ne yapıyoruz ki şu anda? Phenom AFK.
Attınız attınız geldim.
Ha flash'ı?
Aa dur dur.
Atsana.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum salak mısın?
Ya niye çıktın?
Atsana.
Niye çıktın?
Flash'e niye atmadın?
Bak o adam buraya girecekti mal gibi. Orada yakalayacaktık onu.
Late atalım mı adamlara ya? E açayım uçayım şöyle şuradan.
Yok ya. Bir trollemeyin ya.
Aa bu board ne lan?
Bir düzgün oynayın.
Gel gel.
<laughs>
Oğuz buradan başla.
Gel gel şuraya girek.
Gel gel
Abi kötü ya.
La
yapalım gel.
Benim hiç O!
gel Draven'ım oğlum nasıl kötü.
Gel la gel bir şey olmaz.
O!
Ha kes şunu at E.
Aha. Atayım mı flash?
Hayır atma.
Hayır düz normal ya.
Aa bu ne lan?
Vur. Tamam güzel bak.
Oo.
Dive atalım mı? Ben bir
Gel dive dive dive.
Dive dive gel.
Hayır siz böyle mi
Zac
Bak ben
oynuyorsunuz?
E at.
ölürsem
Evet evet.
E başladın mı? Dur E 7
Abi.
Bunun
saniye.
Sylas TP at tamam mı?
base'ini boz. Çabuk çabuk lan.
Çocuğumu.
Lan ne yap?
Ya hareket.
Bak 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 oyna.
Uç.
Allahu Ekber. Ben alacağım onu, alacağım onu, bırak.
On E ne?
TP at TP at Sylas TP TP Sylas.
Tamam tankla tankla
Tank, Zac tank.
Öldürme beni.
kuleyi Memo. Kes bunu da.
Aa.
TP TP.
TP yok mu Sylas? Sylas ölmüş lan.
<laughs> Ama sen win
Öldüm.
Aa.
trade'sin.
Aha.
Olan bana oldu. Tıs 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 tıs.
Olacak iş değil ama yani.
Oğlum ne izledim lan ben?
Memo trolledi orayı.
Artık böyle. LOL böyle.
A! Tıs. Ben artık tıslıyorum arkadaşlar.
Tapa TP atalım.
Niye sen örümceksin oğlum, yılan değilsin.
Bak bak ne yapıyorum.
Hadi yap. Kes bunu. Oğlum at şunu artık. Bunu da kes.
İyiyim lan.
Dive'layalım burayı. <laughs> Hadi hadi lan
Allah beni
Ezreal mı?
hızlı git.
şimdi ya.
Aa shield'ı da yok.
Hadi lan. Ha. Niye kötü oynadın?
Bekle Oğuz ben bir Q açacağım.
Geldim.
Tamam oynuyorsun.
Geldim bot.
Lissandra bota yürüyor herhalde.
Aa ölmedim lan.
Bak bunu atlayacak.
Vurma vurma. O Lissandra geliyor.
Gel.
Ne yapacağım?
Kes şunu gel. Tanklayacağım.
Kanka ben çok kötü oynuyorum söyleyeyim ha.
Keseriz ya.
Öl.
Ama kestik.
Oğlum niye hiçbir şey yapmadın?
Oo.
Al sen al.
Salak mısın sen?
Elis OP ya.
Iiii.
Ha, salak mısın?
Onur ölseydin ya bari şerefsiz.
Eşek Onur.
Öleceğimiz çok belli zaten, girmek gerekiyordu.
Al.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ben roam atıyorum.
Geliyorum ben de.
Flash yok adamın.
Atlayacağım bakın atlayacağım.
Yok mu? 2 saniye Kakun'um.
Flash yok değil mi? Kakun var mı Kakun?
Var var.
Vay. Oğlum takıma bak ya, canavar.
Bravo takım bravo.
Var lan.
Flash yok
Geliyorum, kes onu.
Adam bir görmüyor.
Oğlum
Elias
Geliyorum geliyorum.
girsene.
gel gel.
Niye kaçıyorsun?
Elias'ı bekle.
Oğlum gir.
Elias kim oğlum?
Elias.
Elis.
Alo.
Elias. Bu Anıl ölecekmiş gibi ya.
Bak öldürmeyin bana kızacak.
Ama oğlum salak mısın Onur sen?
Öldü direkt.
Vur.
Baba Word var bak izle.
Neyse kill aldık.
Baba tabii ben yaptım.
Word word. Onur yaptı.
Yumrukla yumrukla ne kaçıyorsun?
Ben anlamadım, ne kadar kötü oynuyorsun sen oyunu.
Öldüm öldüm.
Betos?
Yok ya. Ne Betoz abi, görmüyor musun adamı? Yaratık.
Ben her şey yaptım. Ben ne istiyorsun?
<laughs> Harbi yaratık gibi niye sola kaçtın? Baştan şöyle girsen ölmüştü hepsi.
Gel gel.
Hadi, hadi şey Draven hadi.
Aa o nasıl lan?
Gel gel.
Geldim la oğlum. Sakin ol ya. Sal.
Blokluyorum blokluyorum blokluyorum.
Bunu da kes.
Al.
Bekle.
Soner TP at Soner.
Hadi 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 hadi.
Çabuk.
No TP, no TP.
Onur e?
Ya
Aa.
Oğlum e at.
şerefsiz yok ki 2 saniye. 2 saniye 2 saniye.
Kes kes kes.
Oğlum çok iyiyim lan.
Bunu da gel.
10 saniye her şey. Sen teksin.
Oo.
Oo.
Şekilli alırdık.
Bravo takım.
O
Oo.
Şekilli şukullu.
E script bu arada.
Turkuaz ES.
Oğlum Takoz Draven'ı lan. Turkuaz mı? Takoz değil miydi lan?
Anıl'a da bir montaj yapacağım
Turkuaz biz.
Turkuaz mıydı?
ya. Script montajı. Belli oldu.
Kanka atsana be sen.
<laughs>
İnce olmuşsunuz.
Hepsi benmişim
Fabrika oldu zaten.
Of.
aslında. Hepsi benmişim değil mi?
Sen bir tık benziyor kanka şimdi ben.
Abi.
Sende sıkıntı yok.
Sylas kim?
Turkuaz ES.
Ah!
Ah.
Sıs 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 sıs.
Oğlum Sylas 7 kill almış lan.
Lan bu ne?
Ağzımda sigara vardı, hiç yapamadım ya.
Gelin dive atın şuraya.
Skill atamadım.
Şu getirsene reset alayım. La.
Aa! Lan kurtar.
Oo.
Abi flash at.
Kurtar kurtar.
Ne yapsam adam?
Ne yapacağım?
Dua et.
Burada durduk mu ya Onur?
Ne olarak?
Bekleyeyim mi? Aa bekledim bekledim bekledim.
Aa. Oğlum ne ahlıyor?
Geldim. Of benim damage'e bak.
Oğlum çok iyiyim lan.
Devam.
Ben ölmedim mi? Yanıyorum. Üfle üfle.
Turkuaz ES. Aa tuttu lan.
3 saniye.
Geliyor geliyor bir daha geliyor. E at. E at. E kaçırma sakın. Lan bir şey at ne olur.
Bekliyorum.
At.
Geldim.
Şerefsiz atsana.
Geliyorum ben de geliyorum.
Oğlum oyna lan.
Şerefsiz.
TF.
Lan şerefsiz.
Gel.
Oh.
Aa!
Ya ağlama bot.
İtoz.
Eee, ama o E'yi de
Geber.
Ne kadar kötü oynadınız orayı ya.
kaçırırsan. İşte öyle bile.
Sanki her gün Elise oynuyor.
Peki bir şey soracağım arkadaşlar.
Like.
Sor kanka.
Anıl'ı da Elis'in Anıl'ı
Ne demiştin?
Hazır mıyız chat?
Sos.
Doğrudur.
Güzel ya Meksika yemekleri. Bol soslu ama şey işte.
Ama bu dive fena kokuyor ya bu dive.
Dive atıldı bile.
Yardım. Allah belanızı versin.
Daha T1 duruyor alo.
Ya bu kim ya?
Top
Bu
Top gap
oldu.
kimin karşısındaydı bu adam?
ya.
Top
Aa!
Bu adam kimin karşısındaydı abi?
Mını mını.
TP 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 Sylas TP.
Mını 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 mını.
Tamam.
TP'm yok, TP'm yok.
Atma atma TP.
Ha.
Dakika 11 zaten.
Olacak iş değil.
Ya bir Ersin bir Phenom.
Adam geldi 0-1 quadra attı anasını satayım.
<laughs> Bizim bu top lane'ler niye böyle ya?
<laughs>
IV top lane'leri.
Memo?
Neye?
Ya ne olacak? Adam benim adımı kumarcıya çıkardı ya. Bırak ben üzüleyim.
Memo mu? Battles.
Sen
Battles. Ne oğlum yalan mı?
yalan. Bu iddiaları reddediyorum. Al.
<laughs> Öyle deyince bir şey olmuyor ya. Anıl ne derse o.
Nasıl olmuyor?
Top yapılıyor.
Ben ne yayın açıp şey mi diyeceksin?
İlla yayın mı açayım?
Bu iddiaları reddediyorum.
<laughs>
Açıklama yayını.
Bütün pislikleri dökeyim mi yani yayın açıp?
<laughs>
Bunu
Hiç değil.
Hayır hayır hayır.
mu istiyorsun?
Bir şey geldi, bir şey geldi.
O özel anımız da Oğuz.
Kanka bugün yayındayım böyle.
Hop.
8. solo queue'mu falan atıyorum off day'deki. Birisi chat'e geldi şey yazıyor. Sen solo queue atmıyormuşsun.
Doğru.
Yalan mı?
Yalan mı kanka?
Yalan mı harbiden?
Yalan.
Bir de 8 solo queue'ya fazla diyordu. Bao şu an 30. maçını atıyor büyük ihtimal.
Lan nasıl attın ki? Ben ne zaman yayına gitsem ping var.
Kardeşim. Harbi ya bu arada. Ben hep pink'le oynuyorum.
O adam full can çıktı la.
La benim interneti vereyim diyor. Yok yayın açacağım diyorum.
Ben sub oldum, yayını açtım yani.
Olsun Anıl, yine de Challenger olmayı başardık.
Haydi.
Oo. Allah laf geldi. Challenger değil dedi.
Ben challenger'ım.
Yani benim anlattığım OnlyFans hikayesini duydun mu Onur?
O neymiş kanka?
Kimin?
Ahmet.
Ya oğlum bak.
Ahmet mi?
İyi ki bir Ahmet söyledik.
<laughs>
İki de bir Ahmet deyip duruyor ya.
Aytaç.
Ne var?
Aytaç.
Söyle. Bence Aytaç güzel bu arada diyebilirsin ya.
Ya,
Aytaç güzel de bu salak deyince troll oluyor ya.
Ben okeyim.
en iyisi benimki Tarkan.
Tarkan çok komik ama ya. Çok alakasız Tarkan. <laughs> Aa bir şey oluyor lan.
Kanka yani Oğuzhan gelmiyor aklıma daha çok ya.
Lan yardım edin. Lan aa lan hopluyoruz.
Grup yapıyorlar lan.
Oha.
Oğlum.
Middiff'e bak lan.
Grup yapıyorlar.
Dün Phenomenal ne yaptı biliyor musun? Solo queue'da geldi. 4 kişi taşımaya çalışıyoruz. O da intliyor böyle anlık E basıyor böyle.
<laughs> Nasıl gülüyor bak.
Bir de FF'e basıyor. Bak intlemesi okey, tamam mı?
<laughs>
Kanka bu hikayeyi bizim MIT anlattı la.
Kimse de sövmüyor, okey.
Sizin...
Dur dur bir şey anlatıyorum. Bitmedi.
Tamam işte.
Sonra kanka kazanıyoruz bir de oyunu. Gidip ölüp FF'e basıyor. Utanması da yok. FF'e niye basıyor? Kazanıyoruz işte.
Kanka AD Carry'nin Samira mıydı?
Oo, fena tilt gameplay biliyor musun? Evet.
Oğlum Samira bizim MIT'ti.
Ha evet, Eika'ydı.
Adam chatten bir şey yazdı ama anlamadım.
Eika boş ya. O maçı ben taşıdım. Kanka diyor ki bana.
Ben söylemek istemiyorum chatten yazdığını.
<laughs> Ben söyleyeyim mi direkt?
Ha evet.
<laughs>
Daha önceki anlattığım hikayenin aynısını bu salaklara yapmış.
Evet.
Bunlar Türkçe konuşuyormuş chatte. Bu da gidip ananı sikeyim yazmış.
<laughs>
Ben hiçbir şey anlamadım. Biri bana özet geçebilir mi?
Ne yapıyorsun?
Adam Türkçe gördüğü kelimeye artık şey olarak küfür ediyor ya böyle.
Bak bak.
Türkçe yazı görürse direkt bunu yazıyor hepsine.
Öldü. Ha?
<laughs>
Lan ben adet olmuşum, arkamdan kan çıktı.
Aa, işte bu ikilinin konuşmadan yaptıkları.
Yardım et, yardım et, yardım et. La hopluyorum yine ya. Yine hopluyorum ya.
Oo.
Oğlum bu adamlar feci oynuyor bu arada.
Bana kaç, bana kaç.
Ne oluyor lan Zeki?
Ben toplayacağım orayı.
Ama sen Lulu ultisini yiyorsun hep hanım.
Oğlum ne oluyor?
Ne yapayım oğlum?
Yeme.
Ya Zac nerede Zac? Oyun bitti ya.
Range'in var işte.
Geldim geldim.
Oğlum Zac nerede abi
Çarının range'i var.
Ağzı neye bak.
kanka ya?
Geldim kanka.
Fight'ta göremedim daha ya.
Ben Zeki bayağıdır görmüyorum. Bir bakalım.
Kanka ben de varım. Dur bakalım.
Kostümü var mıymış bakalım?
Var.
Varmış.
Havuz partisi.
Aramız varmış.
Yaza özel.
Helal be aslan.
Farfetch sen Fnatic Madline serisini izledin mi ilk maçı?
Of. Of.
Of. Ama bu nasıl ulti ya?
Anıl izlememişti çünkü de.
Fenaydı ha.
<laughs>
Adamlar sizin şeyi yaptılar. Biz size scrim oynuyorduk ya.
Ha.
Siz bizim tier 1 ile tier 2 arasında farm alıyordunuz beraber. 3 kişi level 1'de.
Evet.
Kanka aynısını görünce direkt siz aklıma geldiniz biliyor musun?
Ha, onu biz
Biz onu hep yapıyoruz
Çok kötü
öğrettik falan.
ki.
hissettim ya. Adamlara çok üzüldüm kanka.
Fnatic'e de biz öğrettik bunları. Oha. Ya siz ama siz sanırım süper kahramandan bahsediyorsunuz değil mi?
Ama ben seviyorum, yalan yok. Peki.
Evet.
Kahraman dediğimiz tamam. O kadar da seksist değilsiniz yani.
X mi?
Yok, filmlerde de.
Oo.
Oo.
Ama yani bir karakter olmasın o
O dizilerde de.
O zaman
koymasın lazım.
Anıl o zaman erkeklerden hoşlanıyor.
Hayır.
Bence de ya.
Abi ama şöyle bir şey yok mu şimdi? Bunu açıkça söyleyelim. Son zamanlarda Marvel falan
bozdu bozdu.
Kanka orası öyle de yani.
Çok saçmaladı ya.
Marvel çok bozdu.
Bozdu bozdu.
Saçmaladı.
kadın, hani kadın şey çok böyle feminizm çok şey değil mi?
Evet, LGBT, feminizm.
Ha.
Herkes hep öyle oldu ki artık.
Ama Marvel eskiden bu kadar yani
Ya yanlış bir şey.
Yani kanka ona bakarsan Graves'ı TF'i öpüştürüyorlar yani League of Legends'ta şu an.
evet.
Abi sonu ya yanlış bir şey değil de yani ne bileyim bana hitap etmiyor.
O Abi tamam kanka yanlış bir şey değil de Graves'le TF'i de yapmazsın yani. Bir sürü karakter var.
Ne var oğlum 10 numara.
<laughs> Oğlum
<laughs>
Sen bir de onların şeylerini göreceksin.
adam şey diyor bak.